Sayın Erdoğan takip eder miydi? Ona rapor verir miydiniz? Çalış, çalışması o anlamda nasıl birisiydi yani?
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Yani hatta orada başka bir e, anekdot anlatayım. Yani bu inanılır gibi bir şey değil. Yani benim o günlerde Kültür A Ş Genel Müdürlüğü'nün öncesinde işte e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkan Danışmanı olarak yaptığım bir başka çalışmada Beyaz Masa idi. Beyaz Masa'nın faaliyetleri vatandaş şikayetlerini toplamak ve bunları işte belediye başkanına aktarmaktı. Şimdi bir gün çok yakın bir arkadaşımın ablasının suyla ilgili bir şikayetini işte kendim de takip edeceğim düşüncesiyle kayıtlara aldırdım ama kendim takip etmedim. Fakat sonrasında işte aradan bir birkaç gün geçti. Birkaç gün geçtikten sonra bu ablayı aradım. Abla böyle böyle senin su meselen. Ben dedi Tayyip aradı dedi. Nasıl anlamadım dedim. Ya Tayyip Bey aradı dedi. Nasıl olur dedim ya. Benim işim çözüldü dedi. Tabii ben e, hayretler içerisindeyim. İnanamadım. İşleyişi e, anlamaya çalışıyorum falan. Her gün o günün İstanbul'unda işte bizim e, birimde toplanan işte on bin civarında diyelim ki vatandaş şikayetinden biz birer nüshasını da başkanlığa gönderiyoruz. Ama bu bürokratik bir görev. Yani bunun bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Ama bu olaydan sonra anladım ki başkan gelen o on bin vatandaş şikayetinden o günkü zamanına göre bazen yüz tane, bazen yüz elli tane, bazen elli tane çekip bunları arayarak bunlarla konuşuyormuş. Şimdi siyaset zaten bu tür ilişkileri biriktirme sanatı ve bu hanımefendiyle de konuşmuş ve meselesini çözmüş. Şimdi buradan bürokrasiyi denetlemiş oluyor. Buradan bürokratı denetlemiş oluyor. Buradan bu denetim işini yapması gereken bizim gibi isimleri <laughs> denetlemiş oluyor.
Evet.
Şimdi mesela bu örneği görünce ben gerçekten çok şaşırmıştım. Bu taraflarıyla baktığımız zaman tabii ki Tayyip Bey şu anda Türkiye'de en çok insanı tanıyan isimdir.